Evet. Psikozumuza geri dönecek olursak Mesut'cum. Evde, evlendiğinde o ilk zamana gitmeni isterim Burcu'yla ilk böyle evlendiğin zaman. Yazarlığına nasıl bir katkısı olmuştu Burcu Hanım'ın?
Çok olumlu katkıları olmuştu aslında. Hatta ilk tanıştığımızda bence benim sanatçı kişiliğime aşık olmuştu. Ah, sempozyumlara, sergilere, festivallere giderdik sürekli.
Çok güzel. Sonra ne oldu?
Sonra evlendik, çocuklarımız oldu. O festivallere bilet kovalayan kadın bir anda marketlerde indirim kovalar oldu. Yahu geçen gün ucuz yoğurt bulacağız diye market market dolandırdı beni. Sanatçıyım ben ya.
Allah Allah, sanatçısın sen. Senin sanatçılığın yüzünden biz kazıklanacak mıyız? Herhalde yani gideceğim de ucuz mal bulacağım da. Ay sürekli evde yemekleri ben yapıyorum ya. Ben eskiden ilham kaynağıydım, şimdi besin kaynağıyım.
Nerede o eski kadın ya? Sen böyle biri değildin. Bakın biz tanıştığımızda kendisi Türkiye'nin en önemli dublaj sanatçılarından biriydi. Kendisi Nicole Kidman'ı seslendiriyordu.
İzlerim, hep izlerim.
E nerede o kadın?
İki çocuk doğurdum ayol ben. İki tane canavar bakıyorum evde. Aman çocuğum dur, aman yapma dur, aman derken zaten o tavır kendiliğinden böyle geliyor.
Anlaşıldı. Mesut Beyciğim, siz eskiden yazarken böyle bir aşk ile, şevk ile yazıyormuşsunuz. Sonra evlenince, böyle çoluk çombalak olunca o üretim sancısı ortadan kalkıyor.
Aynen öyle Edirne Tavacıeri Bey. Evlendikten sonra böyle oldu. Tuhaf bir psikoza girdim. Yani klasik ailede ben düşünemiyorum. Ayrıca yazmam için bana hiç yardımcı olmuyorsun.
Aa, nasıl yardımcı olunmuyor ya? Kalemini de mi ben tutacağım? Ay beyefendi, meyve ister, meyve soyulur, tabak şeklinde sana gelir. Saat başı kahven yapılır. Oda ısısı senin istediğin gibi olacak. Müzik açılır, tütsü yakılır. Ay bütün gün odanda duruyorum ya ben sen yaz diye.
Çık ulan işte odadan.
Ay çıkınca yazamıyorsun.
Çık. Git odadan git.
Gidince yazamıyorsun.
Ya zırt pırt giriyorsun git. Yazmam lazım, yalnız kalmam lazım. Git çık.
Peki gidince neden yazamıyorsunuz Mesut Bey gidince?
Ha, buyur söyle. Niye yazamıyorsun?
Yazıyor. Çünkü çocukların bütün donlarını benim masamda kurutuyor.
Hey.
Zaten oturduğum zaman İlham Perisi donları görünce hop gidiyor.
İlhan Periz niye gidiyor biliyor musun hayatım? Senin o dört günlük kokuşmuş çoraplarını gördüğü için gidiyor.
Nedenmiş o?
Aa, Burcu Hanımcığım, şimdi eşimize azıcık saygılı olalım. Mesut Beyciğim, siz de o space personal dediğimiz o çizgiyi eşinizin, o siz çalışırken böyle lapadan zart diye girmemesi için o sınırınız var ya sizin, onu böyle daha nezaketle, daha böyle tatlı bir dille anlatın ki karnınız girmesin.
Evet.
Bakın ben hiç öyle...
Alo tamam soracağım bir dur iki dakika soracağım dedim be. Dur be dur. Dur. Dur dur.
Kusura bakmayın, terapiyi bölerim. Çok mühim, çok acil bir konu olmasa ben asla terapiyi bölmem. Öyle bir karı değilim.
Tam da öyle bir karısın Çale. Hayırdır ne oldu? Neden gelip böyle bölersin terapimi?
Ablam telefondadır, acildir derim sana ben.
Nedir ablanın acili?
Bana bak ne diyeceğim sana.
He.
Hani geçen yaz biz Kumburgaz'a giderken senin yolda karnın acıktı da bir tesise girdik, sen dedin ya hamburger yiyeceğim diye.
Evet. Hamburger, evet.
He, hadi hatırlıyor musun lan tesisi girişte böyle gel gel yapan balonlardan vardı.
Hatırladım.
He, hatta bir tane garson geldi, hani bizde sipariş aldı.
E.
Adam tam Müjdat Gezen'e benzerdi.
Eh, tamam bildim adamı. E.
He, şimdi ablam soruyor, o hamburgerin içine turşu koymuşlar mıydı, koymamışlar mıydı?
Demek bu mudur önemli mevzu Çale? Turşuna. Geldin burada turşu detayla böldün, terapinin içine geçtin, bize ne yaptın sen be kadın?
Bak bana bağırma uyuz köpek gibi. Ablamlar Kumburgaz'a gideceklermiş eğer diyor. Turşu varsa diyor oraya gitmeyeceğim diyor. İnsan gibi cevap ver. Çarkına insanlar için.
Demek koydurmasın turşu. Senin ablan şunu diyemez mi? Ben turşu istemiyorum. Bunu diyemez mi ablan? Koydurmasın turşu, bu kadar salaktır, cahildir sen ablan.
Öyle mi desin?
E.
Benim ablamın I Q'su, senin sülalenin toplam I Q'sunu üçe çarpar be köpek.
He. Tibe benim sülalem on tane senin ablandan çıkartır.
E, keşke ben sana varacağım ama turşucu Celil'e varaydım.
Sen de sen. E? Keşke turşucu Celil'in hıyarı olay, terbiyesiz çık dışarı.
Keşke ona vereydim. El kol yapma bana bak gerçekten seni yırtarım ağzını.
Çok terbiyesiz bir kancısın, ne olur çık git.
Ya sen hadi kendine bak be.
Hadi çık git be. Hadi defol git.
Kendine bak köpek. Hadi yürü git.
Yürü git be kancı.
Hadi be yürü.
Terbiyesiz.
Benime doğru konuş.
Tabii lan çık beni.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.